Türkiye'nin özellikle Kemalist sistemle beraber gelen temel sorunları var.
Evet.
Yani o Jacoben anlayışın bir kere değişmesi lazım.
Hı hı.
Kendi halkının inanç değerlerine düşmanlığın değişmesi lazım ve bunun anayasal düzeyde de olması lazım ki yani devletin paradigmasının değişmesi lazım.
Evet.
Bakış açısının değişmesi lazım. Yani devlet kendini yeniden tanımlaması gerekiyor. Ama yani bu da yeni bir anayasa olacak.
Zihinsel olarak.
Yani bu sadece Türkiye yüzyılı demeyle olmuyor.
Hı hı.
Türkiye yüzyılına geçiş yapmak istiyorsanız birincisi şu mevcut anayasayı değiştirmeniz gerekir. Toplumu ayrıştıran, bölen, toplumun inanç değerlerini hiç, hiçe sayan, insani değerlerine kıymet vermeyen, yani vatandaşı insan yerine koymayan, devlete kul ve köle sayan, devleti, devletin bekasını, varlığını önceleyen, vatandaşı da bunun bir aracı olarak gören, vatandaş devlete kurban edilir anlayışının, klasik anlayışın değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve buna ihtiyaç var mı? Bu söylem güzel. yüz yıllık bir süreç geçti. yüz yılda bir sistemler, devletler kendini bazen yeniliyor.
Hı hı.
Türkiye'de bir yenileme ihtiyacı duyuyor ve bu yenileme maalesef ulusalcılarla, milliyetçilerle onları yedeğine alarak olmaz. Yani buna engel bir bakış açısı var orada.
Evet.
Türk ulusçuluğundan vazgeçilmezse yenileme olmaz. Ergenekoncu kafa yapısından vazgeçilmezse yenileme olmaz. Halkın inanç değerlerini devletin, Kerem Bey dedi ya, temel bazı değerlerden yoksun şu an. Ne Avrupalı olabildi, ne Doğulu, ne Müslüman olabildi.
Evet. Hı hı.
Yani Avrupa'nın düşüncesini, fikirlerini aldı, kendi değerleri olarak yerleştirmeye çalıştı ama dönüştürüp değiştire getirdiği için o da olmadı.
Evet.
Avrupa'dan yasalar aldı getirdi, değişeceğim diye olmadı. Kendine özgü bir şey yok. O yüzden bize, bize özgü olan inanç değerlerimizin bize kattığıdır.
Evet.
Kimsenin itiraz etmeyeceğidir. O yüzden kendi başta anayasayı yeni baştan yapmak gerekiyor.
Toparlayalım başkanım.
Anayasayı kendimize göre yeniden yapacağız. İnanç değerlerimizi yerleştireceğiz.